Muhabbet. Muhabbet, müridin Allah yolunda sevip tabi olduğu mürşidini malından, mülkünden, çoluk çocuğundan ve hatta kendi nefsinden daha fazla sevmesi ve değer vermesidir. Bu yolun büyükleri demişlerdir ki, gerçek muhabbet, sevgilinin arzu ve isteklerini kendi nefsinin arzu ve isteklerine tercih etmektir. Kamil mürşide gösterilen bu muhabbet esasında Yüce Allah içindir. Bu muhabbet derecesine tasavvufta fena fi şeyh denir. Manası şeyhin muhabbetinde fani olmak demektir. Bu hali elde eden insanın bütün arzusu mürşidinin sevdiği şeyleri yapmak ve devamlı onun istekleri doğrultusunda yaşamak olur. Kamil bir mürşidin Allah rızasından başka bir arzusu yoktur. Hak yolunda ona tabi olmak, Allah ve Resulüne tabi olmak demektir. Bunun için samimiyet ve çok safi bir sevgi gerekir. Bu muhabbetin devamı ve bir ileri derecesi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bütün benliğiyle sevmek ve bütün davranışlarında sünnetine uygun hareket etmektir. Buna tasavvufta fenafir Resul denir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin ne derece sevilmesi gerektiğini şöyle belirtmiştir. Allah'a yemin ederek söylüyorum ki ben bir kimseye ailesinden, çoluk çocuğundan, anne babasından ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça o kimse gerçek manada iman etmiş olmaz. Muhabbetin en üst derecesi kalbi Allah Teala'ya bağlamak ve ona hakkıyla kulluk yapmaktır. Bütün zikir, fikir, ibadet ve hizmetlerin hedefi Allah sevgisini elde etmektir. Bu doyumsuz ve ölümsüz sevgiye ulaşma haline arifler fenafillah mertebesi demişlerdir. Manası kendi iradesini Yüce Allah'ın iradesine tabi etmek, onun emirlerini noksansız yerine getirmek, hep onun sevdiğini sevmek, ilahi sevgi içinde kendini kaybetmektir. Mürşide muhabbet, mümine güzel ibadet yapma şevkini kazandırır. Güzel ibadet, insanı kemalat yolunda ilerletir. İlahi huzurda kabul görecek hale getirir. Kamil imanın ve takvanın hediyesi, Yüce Allah'ın muhabbeti ve cemalini seyirdir. Bundan daha büyük bir nimet var mıdır? Şunu da belirtelim ki, muhabbet zorlamayla olmaz. Allah Teala'dan samimiyet ve muhabbet istemelidir. İnsanın iradesiyle yapabileceği şey edep ve saygıdır. Kamil mürşitler terbiye için edep ve saygıyı yeterli görürler. Yeter ki mürit edepli ve sabırlı olsun.